Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili güncel yorum ve analiz yaptığım kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomuzun konusu Floki. Floki Coin ile ilgili e, önemli e, fiyat hareketlerini sizlere aktaracağım. Önemli destek ve direnç seviyelerini ve ayrıca olması muhtemel satış hedeflerini sizlere e, aktarmaya çalışacağım. E, Floki Coin e, bugün gayet ciddi bir yükseliş sergiledi. Yani yüzde yüz otuz beşi aşkın bir yükseliş sergiledi. Bununla ilgili size fikirlerimi e, aktarmaya çalışacağım. Dilerseniz analizime geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. E, şu anda haftalık grafikteyim. E, Floki e, Wave Trend'de iki hafta önce, hatta geçtiğimiz hafta al sinyali verdi. Bu al sinyalinin ardından da bugün e, önemli bir yükseliş kaydetti. E, Squeeze Momentum'da da trendin haftalık bazda yeşile döndüğünü görüyoruz burada. E, bu önemli bir göstergeydi. E, ve burada Floki yüz elli beş pardon yüz on dört bin seviyesinde e, al sinyali üretmiş. E, Wave Trend Cross indikatörümüz. E, bu da önemli bir e, yükselişe e, doğru yelken açtığını gösteriyor Floki'nin. Ancak şu anda elli haftalık hareketli ortalama e, çok sert bir şekilde yukarı kırıldı. elli haftalık hareketli ortalamamız yüz kırk bin seviyesinde kaldı bizim. Yani bu son yükseliş ise üç yüz sekiz bin seviyesine kadar e, gerçekleşti. Yani bu çok ciddi, devasa bir yükseliş. Yani ciddi bir pump var burada. Ve bunun neticesinde de ciddi bir dump olma ihtimali de söz konusu. Yani şu seviyelerden, bu wave trendin de al sinyali ürettiği seviyelerden veyahut da daha alt seviyelerden maliyetlenen arkadaşların e, bu seviyelerde artık e, kar realizasyonu düşünmeleri e, mantıklı bir seçenek olabilir. E, ben şahsi kanaatim, yani bu seviyelerden kar realizasyonu, kar realizesi e, yapardım. Bu seviyelerden maliyetlenseydim eğer. E, şu anda çünkü çok ciddi bir pump etkisi var ve geri dönüşleri de sert olacağını e, düşünüyorum. E, günlük grafik tarafından bir bakalım. Evet, günlükte de yani dün de bugün de önemli yükselişler e, kaydedildi. E, yani şu bölge yetmiş beş bin seviyesi dip olarak belirlenmiş Floki'de. E, ancak bu yetmiş beş bin seviyesinden üç yüz sekiz bin seviyesine kadar ciddi bir yükseliş söz konusu. Şu anda da iki yüz altmış altı bin seviyesinde. Bizim bütün önemli hareketli ortalamalarımız çok geride kaldı. Bu yüzden hareketli ortalamalara bakmanın hiçbir manası yok şu anda. Biz dört saatlik grafiğimizde Fibonacci geri çekilme seviyelerini kontrol edelim. E, bu da yatırımcılar için zaten en önemli şey şu anda. Çünkü ciddi bir, e, pump olduğu zaman ciddi bir de, e, dump, e, olması da söz konusu. O yüzden dört saatlik grafiğimizde, e, geri çekilme seviyelerine bakalım. Evet. Fiyat dönüşlerimizde şu anda, e, yakın desteğimiz iki yüz elli üç bin seviyesi. E, iki yüz elli üç bin seviyesi yakın destek. Fibonacci sıfır, sıfır iki yüz otuz altı seviyemiz. E, bunun altındaysa iki yüz yirmi bin seviyemiz var. Zaten, e, bu iki yüz yirmi bin seviyesi de, e, bir önceki günün dibi. Yani bu seviyeye te-, kadar tekrar bir dönüş olma ihtimali söz konusu. Ancak bizim burada güçlü desteğimiz ise yüz altmış dört bin seviyesi olacaktır. Burası Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyemiz. E, yüz altmış dört bin, yüz altmış beş bin seviyeleri geri dönüşlerde güçlü destek olarak algılanabilir. E, burada bir de zaten elli haftalık hareketli ortalamamız var yüz kırk bin seviyesinde. Yani buralar, bu yüz kırk bin seviyesi zaten majör bir destek, e, olarak düşünülmelidir. yüz kırk bin ve yüz altmış beş bin seviyeleri güçlü destekler olarak düşünülebilir. E, ancak yakın desteğimiz ise iki yüz elli üç bin seviyesinde. Yani iki yüz elli üç bin seviyesi dört saatlik, e, zaman diliminde, e, aşağıya kırdığı takdirde de iki yüz yirmi bin seviyesi gündeme gelir. E, nihai olarak da dediğim gibi güçlü desteğimiz olarak yüz altmış beş bin seviyesi mutlaka göz önünde bulundurulmalıdır. E, onun dışında yü-, çok ciddi bir pump olduğu için de şu anda yeni girişleri, e, şahsen ben, e, önermiyorum. E, geri dönüşlerde de dikkatli olmakta fayda var. E, yatırımcıların bu seviyelere dikkat etmeleri, e, önemli rica ediyorum. E, şu anda Floki ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.